İbadet ne büyük bir ticaret ve saadet. Fısk ve sefahat ne büyük bir hasaret ve helaket. İki yolcu, biri muti kanun ilahi, birisi de asi ve hevaya tabi insanlardır. O yol ise hayat yoludur ki alem ervahtan gelip kabirden geçer, ahirete gider. O çanta ve silah ise ibadet ve takvadır. İbadetin çendan zahiri bir ağırlığı var. Fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez. Çünkü abid namazında der eşhedü en la ilahe illallah. Yani Halik ve Rezzak ondan başka yoktur. Zarar ve menfaat onun elindedir. O hem hakimdir, abes iş yapmaz. Hem rahimdir, ihsanı, merhameti çoktur diye itikat ettiğinden her şeyde bir hazine-i rahmet kapısını bulur. Dua ile çalar. Hem her şey kendi Rabbisinin emrine musahhar görür. Rabbisine iltica eder. Tevekkül ile istinad edip her musibete karşı tahassun eder. İmanı ona bir emniyeti tamme verir. Evet, her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir. Her seyyiat gibi cebanetin dahi menbaı dalalettir. Evet, tam münevverül kalp bir abidi küre-i arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudret-i samedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Fakat meşhur bir münevvirül akıl denilen kalpsiz bir fasık filosof ise gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der, evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi. Çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. Evet, insan nihayetsiz şeylere muhtaç olduğu halde sermayesi hiç hükmünde. Hem nihayetsiz musibetlere maruz olduğu halde iktidarı hiç hükmünde bir şey. Adeta sermaye ve iktidarının dairesi eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat emelleri, arzuları ve elemleri ve belaları ise dairesi, gözü, hayali nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir. Bu derece aciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan ruhu beşere ibadet, tevekkül, tevhid, teslim ne kadar azim bir kâr, bir saadet, bir nimet olduğunu bütün bütün kör olmayan görür, derk eder. Malumdur ki zararsız yol zararlı yola velev 10 ihtimalden bir ihtimal ile olsa tercih edilir. Halbuki meselemiz olan ubudiyet yolu zararsız olmakla beraber 10'da 9 ihtimal ile bir saadet-i ebedi hazinesi vardır.
Fısk ve sefahat yolu ise hatta fasıkın itirafıyla dahi menfaatsiz olduğu halde ondan dokuz ihtimalle şekavet-i ebedi helaketi bulunduğu icma ve tevatür derecesinde hassiz ehli ihtisasın ve müşahedenin şehadetiyle sabittir ve ehli zevkin ve keşfin ihbaratıyla muhakkaktır. Elhasır ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Öyleyse biz daima elhamdülillah ale taati ve tevfik demeliyiz ve Müslüman olduğumuza şükretmeliyiz.